Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Şubat'ta birinci dönem olacağım.
yirmi beş Mart'ta ikinci dönem.
E, bir de üçüncü dönem sınavı var. Bu sınav yani online mi olacak?
Temmuz ayında.
Bir de esınav diyorlar hocam. Esınav. Online'dan farkı nedir?
Evet, daha önce belirttik. E-sınav merkezlerinde üçüncü dönem sınavının olması. Bakanlıktan gelen yazı şunu söylüyor. E-sınav merkezlerinin Temmuz ayına kadar, yani üçüncü dönem sınav tarihine kadar hazır olması halinde bundan sonra açıkça sınavları e-sınav merkezlerinden yapılacak arkadaşlar. Bu ibare önemli. Ee, şu ana kadar söylenen bundan sonra açık lisede yüz yüze sınavlarının artık olmayacağı yönünde.
Olmayacağı.
<laughs> Şubat'la Mart sınavlarının yüz yüze olmayacağı kesin ama Temmuz sınavı e-sınav merkezlerinde olacağı yönünde. Ee, bunun için beklentimiz e-sınav merkezlerinin hazır olması.
Hazır olması.
<clears throat> Şu anda Türkiye'de yaklaşık yüz elli tane e-sınav merkezi var. Açık lise öğrencileri için bu rakam beş yüze kadar çıkacak.
beş yüze yakın çık.
Eğer bu rakamı tamamlayabilirse bakanlık, Temmuz ayından itibaren tüm sınavlar e-sınav merkezlerinde üç gözetmen iki kamera eşliğinde öğrencilerimizin bilgisayar ekranından çözeceği bir sınav haline gelecek hocam.
Yani tıpkı şu anda Türkiye'de uygulanan ehliyet sınavları gibi. Bir farkı yok.
Evet, ehliyet sınavı gibi daha önce de yaptık <clears throat> duyurularımızı ama şu an için erken, Temmuz sınavına daha var arkadaşlar. Önemli olan şu anda bizim Şubat ve Mart sınavlarımız. Bu sınavları önce başarıyla atlatalım. Ondan sonra da Temmuz sınavını beklemeye başlayalım.
O zaman hocam sınava girecek tüm öğrencilerimize şimdiden başarılar.
Başarılar arkadaşlar.